Ve bir Londra havası alalım. <laughs> İstanbul'da zaten böyle bir Londra havası var. Ee, ben iki gündür böyle yağmurluk giyiyorum üzerime, işte şemsiye alıyorum. Aslında güzel, yağmura göre hayatı düzenleyebilmek de güzel. Londra'da yaşamak ister miydiniz Helin Hanım? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Murat Bey. Ee, sanırım istemezdim. Yağmurlu havaları çok tercih etmiyorum.
Aa, hiç benden değilsiniz o konuda. Ben melankolinin dibine vuruyorum bu zamanlarda.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Böyle siyah beyaz Londra havası, böyle işte fötr şapkalar, bir taraftan da o kırmızı Londra otobüsleri ya da işte siyah taksileri bana çok romantik gelir. Yağmuru da çok da severim. Hatta yılın her günü yağmur yağabilir benim için. Çok da böyle şey oluyorum. Yani hem o toprak kokusunu çok seviyorum hem de yaymış olduğu enerjiyi. Diyelim birazcık fazla mı romantiyim bilmiyorum yani. <laughs> Siz evlenince bence bu romantizmi kaybetmişsinizdir.
<chuckles> E, yok.
<laughs>
<laughs> Öyle demeyelim de.
Evlilerde mi böyle oluyor acaba? Bilmiyorum, eşinize bir sorun bence bu akşam.
<chuckles>
<laughs>
E, ekran başında açıklamayayım ben bu durumu.
Bence de biz sizinle bir telefonda konuşalım. Bu Londra'daki yağmuru neden sevememeniz bence çok büyük bir sorun. Ve bu sorun üzerine gitmemiz lazım. Eğer siz de aynı istek yönündeyseniz devam ederiz zaten telefondan sonra. <laughs>
<chuckles> Bir ar- araşabiliriz.
Tabii yani otuz küsür yaşlarında, o küsürleri söylemiyorum.
<chuckles>
Bir şehirli yalnız erkek işte ne, ne yapar? Yağmurdan, çamurdan vesaire romantizm duyar. O yüzden bendeki bu romantizm de birazcık benim hani medeni durumdan dolayı sanki böyle evlenmek istiyorum gibi de buradan da böyle konuşuyorum gibi oldu ama öyle bir durum da yok, <laughs> gayet memnunum.
<chuckles>
<laughs> Hani Helin'e de böyle şey mesaj veriyormuş benim bak çevrene vesaire gibi oldu ama yok öyle bir durum yani Helin'cim, hani şey yapma. Ee...
Bunu da, bunu da değerlendirmeye alabiliriz yayından sonra.
<laughs> O yüzden ben hemen Bitcoin'e gelelim. Şimdi bu Bitcoin'cilere de çok kızıyorum. Yani Bitcoin'i alıyorsan kardeşim korkmayacaksın. Değil mi? Bir sanat tablosu aldığın zaman e, hani eğer sınırlı sayıda üretiliyorsa vesaire, Bitcoin'de böyle bir sınırlı sayıda üretimi söz konusuysa hani değeri düşmüş, azalmış vesaireden ziyade buna sahip olmaktan dolayı vermiş olduğu değerin farkında olabilmek. Çok mu böyle zor konuştum bilmiyorum ama bence Bitcoin sahiplerinin çoğu bu değerin farkında değiller Helin Hanım.
Doğru.
Ne dersiniz? Bir e, sınırlı sayıda üretilecek ve bitecek olan bir şeye sahip olmak bence çok daha farklı bir e, duygu. Ne dersiniz?
Tabii aynı fikirdeyim Murat Bey. Çünkü yirmi bir milyon adetle sınırlı bir enstrümandan bahsediyoruz. Nasıl ki altın sınırlı, herhangi bir sıkıntı olduğu zaman güvenli liman olarak altına koşuluyor. E, ta, e, yine Bitcoin açısından bakacak olursak dijital altın olarak alt, aslında hayatımıza girdi. Evet, son zamanlarda ikisi ayrıştı, negatif ayrıştı altınla Bitcoin ama e, ikisi de sınırlı varlık, ikisi de güvenli liman rolü o görebilir, oynayabilir. E, dolayısıyla e, kriz zamanlarındaki Bitcoin'in çıkış mantığı da aslında buna dayanıyor. E, iki bin sekiz finansal krizinin ardından çıkartılan ve e, geleneksel dinamikleri tam tersi alaşağı etmek için e, kurgulanan bir sistemden bahsediyoruz. Evet, zaman içerisinde gelişti, dönüştü, pek çok altcoin çıktı ama Bitcoin lokomotif olarak kalmaya devam etti. Piyasaya yön veren olmaya devam etti ve bugün baktığımız zaman piyasanın yüzde kırk sekizini Bitcoin'in domine ettiğini biz gözlemliyoruz. Dolayısıyla ilk hareket her zaman Bitcoin'den gelir. Bunu sizinle yaptığımız yayınlarda da aslında çok fazla konuşuyoruz. Lokomotifimiz Bitcoin, ilk hareket oradan gelir. Orta uzun vade hedeflerinde bir bozulma yok, sıkıntı yok. Zaten sınırlı bir varlık ve ben bugün kazmaya başlasam, bir madenci olsam, e, sabaha kadar ka-, kazıyor olsam, algoritma çözüyor olsam çözemem. Çünkü sistemin kendisi de ona göre uyarlandı. Yani herkes kafasına göre, e, algoritmik problemleri çözerek, e, Bitcoin çıkartamıyor. Bunun kuralları var, zorluk derecesi var, e, belli problemlerin çözülmesi ve belli periyotlarda aslında çıkartılıyor olması durumu söz konusu ve iki bin yüz kırk yılında son Bitcoin çıkartılmış olacak hesaplamalara göre. Tabii, e, dakika gün farkı çıkabilir, e, farklı sebeplerden dolayı ama e, iki bin yüz kırk yılından sonra istesek de Bitcoin üretemeyeceğiz ve, e, yayamayacağız. Böyle düşünmek lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı fikirdeyim. Tabii ki de piyasa bazen bize kötü yüzünü gösteriyor, e, düşüşlerle karşılıyor. Bazen, e, yükselişle, ralliyle, bir boğayla karşılık veriyor. O zaman, e, kar cebe yakışır demiyoruz. E, hala gideceğini düşünerek bekliyoruz. Dolayısıyla düştüğünde de bir hayal kırıklığı yaşamış oluyoruz yatırımcı olarak, e, ve piyasaya küsebiliyoruz. E, Bitcoin'lerimizi satabiliyoruz ama bu noktada fonumuzu ve biz kripto para birimlerine ne kadar bütçemizi ayıracağız bunu hesaplayarak piyasaya girersek düştüğünde alım yapmak, e, belki bir maliyet dengeleme yoluna gitmek, orta uz-, uzun vade hedefini canlı tutmak, e, daha mantıklı gözüküyor kriptolar adına, daha doğrusu Bitcoin adına.
Bu son dönemde böyle şehirli İstanbul'un böyle tabii çok yoğun bir hali var değil mi? Bugün işte gördüm e, bir tane abimiz elinde telefonla böyle adres sormaya, bir şeyler sormaya çalışıyor. Ama herkes o kadar tahammül sınırları artık e, kalmamış ki kimse kimseye cevap vermek istemiyor. Adam oradan oraya, oradan oraya böyle hani peçete gibi do- <laughs> dolaşıyordu bir İstanbulluların çünkü bir dokunulmazlığı var değil mi? Stres anımız, dolmuşuz böyle artık patlayacak noktamız var. Şimdi ama bir taraftan da yani siz dediniz ya işte e, piyasalar hep bir iyi görmek istiyor. Genel olarak şehirli insanlar böyle artık şey noktasındalar. Yani bu kadar çok stres, bu kadar çok e, hengamenin içerisinde e, kötülüklerden değil mi ya da kötü enerjilerden kaçma gibi bazı detokslar yapıyorlar. Bilmiyorum siz hanımlarda görüyoruz, erkeklerde de yapanlar var. E, şimdi Bu hayatın gerçeklerinden de bir kaçış gibi de oluyor. Piyasada da böyle hani hep iyi tarafından bakmaya çalışıyoruz ya. Piyasa aslında hayat gibi değil mi? Yani iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Mutlu da edebilir, mutsuz da edebilir. Ee, ne beklediğimizle alakalı bir şey. Dolayısıyla hayatta herhalde ben mesela kötü bir şey yaşadığım zaman o kadar çok mutlu oluyorum ki. Çünkü o kötü bir şeyin arkasında bana öğretiye ben bakıyorum. Yani ne vermek istiyor bu mesaj? Ben bunu yaşadım. Daha belki kötü bir şey de yaşayabilirdim. Ona bir engel olabilir belki de, bilmiyorum. Hani Yaradan nasıl önümüze o işaret koyduysa. Ya da bu kötünün içerisinde de gerçekten de alacağım bir mesaj vardır. Bir düşün Murat dediğim zaman inanılmaz bir mutlu oluyorum. Belli bir yaştan sonra hata da yapmakta artık biliyorsunuz hani zorlaşıyor Helin Hanım, bilmiyorum sizde tablo nedir? Ben artık eskisi kadar böyle şuursuzca e, tırnak içerisinde aptallıklar da yapmıyorum.
Estağfurullah. <laughs>
Yaptığım zaman da mutlu oluyorum, diyorum ki de- devam ediyor hayat. Demek ki Murat sen de hata yapabiliyorsun diye. Dolayısıyla piyasaya da herhalde biraz böyle bakmak lazım. Hayat gibi, ne dersiniz?
E, aslında çok doğru, buna da katılırım. Çünkü biz e, insan olarak hatalarımızdan ders alarak e, bunu yapmıyor olmalıyız.
Hmm.
Traderlar açısından bakacak olursak da bu bu şekilde işler. E, piyasayı böyle yorumlarsak evet, her kayıp aslında ileri vadede elde edilebilecek bir kazanç olarak geri döner bize.
Öğreti.
E, ama tabii bundan ders çıkartabiliyor olmak önemli ve e, şimdi yatırımcı psikolojisi açısından da e, geçmişte öyle oldu yine öyle olacak kaygısından ziyade geçmişte bu hatayı yapmıştım, şimdi bu hatayı yapmayayım, stopuma uyayım, hedefime uyayım e, ve karımı alıp çıkayım eğer e, kısa vade düşünüyorsam. E, ne hedef koyuyorsak ona uymalı ve e, geçmişte yaptığımız o hataları, işte örnek veriyorum, çok fazla kaldıraç kullanıyorsak ve stoplandıysak, e, böyle olmuştu bir daha bunu yapmayayım. E, ya da işte belli seviyeye kadar hedef koymuştum, buradan geri döndü, stoplandım, bunu yapmayayım gibi gibi e, böyle bir madde listemiz, maddeler listesi olursa eğer, e, ders çıkarttığımız zaman en azından trade'imizde daha başarılı oluruz.
Evet.
Hayatta bunun gibi dediğiniz gibi.
Aynen, çok hırslara kapılmamak lazım değil mi?
Evet.
Dünyevi şeylere çok değer vermemek lazım. Hani o kefenin gerçekten de cebi yok yani ölüp gittiğimiz zaman yanına hiçbir şey koyamıyoruz. Hani o eski belki hani imparatorluklarda falan inanış gereği yanına bir şeyler koyulabiliyor ama hani bizim <laughs> Müslümanlık gereği yanımıza bir şey de alamıyoruz. Şimdi Bitcoin kripto para piyasalarında da hırsın ve para kazanma tutkusunun çok yoğun olduğu bir dönem de vardı. Hani bir lale dönemi değil mi? Bir havuç dönemi daha doğrusu vardı. O havucu göstermişti. altmış bin doların üzerine kadar giden bir Bitcoin vardı. M iki para arzı çok arttı. Dünyada likidite boldu. Ve orada da hani çarpı yüz coinler vesaireler çok konuşulmuştu. Sizi tenzih ediyorum. Siz bu piyasa için çok güvenilir ve doğru bir isimsiniz. Zaten o yüzden aynı ekranı paylaşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ama çok da böyle hani bu çarpı yüzleri falan gören diğer analistlerin de biraz şevk vermesiyle birlikte yatırımcıların coşkulu bir şekilde hırslarına yenik düştüğü bir piyasada görmüş olduk. O dönem sona erdi mi? O bir hani şey mi dönemiydi, yani lale devri miydi diyelim piyasalarda, kripto para piyasalarında? Şimdi bir daha e, dengeli ve doğru portföy yapma zamanı mı? Geçen bir misk anından paylaşmıştık. Yatırımcıların risk görüp satıp altına ve güvenli limanlara döndüğü bir an. Kripto paralar için öyle bir misk anı geldi mi sizce?
Şöyle, e, şimdi dokuz bin beş yüzün üzerinde altcoin var.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu fonlar, piyasadaki fonların hepsi tabii ki eşit dağılmıyor ve altcoin'lere indiğimiz zaman likiditesi az oluyor. Yani hacmi o kadar zayıf ki e, bu bahsettiğiniz e, öngörülerin olmasının bir sebebi işte yüklü fonların zaten önceden e, hazırlanarak belli altcoin'lere aktarılması ve e, orada bir hareket yapılması, yukarı yönlü ani bir sıçrama yapılma, yapılması ve sonrasında yine ani bir çıkışla birlikte dip seviyelerin yatırımcıya gösterilmesi. Bu çok riskli ve e, yatırımcının da dikkat ederek e, pozisyon alması gerektiğini aslında bize gösteren bir durum. E, lokomotif Bitcoin dedik, majörlere bakabiliriz. Bu, bu zaman sepet yapma zamanı. Tekrar yüz x'ler gelmez mi? Gelebilir ama bunu önceden şu coin yüz x yapacak, bu elli x yapacak, bunu bilmek e, kendimiz işin içinde değilsek bunu bilmek imkansıza yakın. E, ancak bir para bolluğu, geçtiğimiz süreçte yaşadığımız gibi bir para bolluğu olursa tabii ki de piyasalar ralliye açık. Tabii ki de e, tabana yayılan bir durum olduğu için artık herkes aşina, benimsenme oranı ciddi derecede artmış durumda e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe baktığımız zaman. Bu benimsenme oranının artmasıyla birlikte insanların en azından eli e, portföy oluştururken kripto paralara gidecektir. Ama bir de süreç içinde F E D ve faiz artırımı döngüsü var. Biz şu an onu biraz rafa kaldırdık bankacılık krizinden dolayı ama bankacılık krizinin çözül, çözülebiliyor olup olmamasıyla orantılı olarak tekrar gündeme gelebilir ve tekrar sıkılaşma politikası e, gündeme gelirse eğer o zaman piyasadaki likit çekilecektir. E, burada da dağılan fonların hepsi çıktı mı? Bana kalırsa hala çıkmadı. Hala e, e, kripto para piyasasında olan e, fonlar da var. E, sıkılaşma politikası devam ettiği sürece buradan fon çıkmaya devam edecektir. Dolayısıyla e, geri çekilmeler yer yer görülebilir. Bankacılık krizi neden piyasayı besliyor? E, burada mevduatlarda da ciddi bir azalma var A B D'ye baktığımız zaman. O bahsettiğim aşina olan E, e, yatırımcı kripto para birimlerine yöneldi ve ağırlıklı olarak en bildikleri kriptoyu aldı aslında. E, Bitcoin alışı yaptı. Bir de tabii e, pozitif ayrışanlar var, X R P gibi. Onun hikayesi bambaşka, dava süreciyle alakalı e, çözüme gidilecek mi gidilmeyecek mi, e, sona yaklaşıldı gibi bir e, beklenti dolaşıyor piyasada ve bu da X R P'nin fiyatını ciddi derecede yukarı taşıdı. Son beş gündür eksi yapmadan e, ta, e, tavan tavan gidiyor derler ya, E, hisse senedi piyasasında bu da aynı şekilde tavan tavan gidiyor e, neredeyse beş gündür. E, bu tarz pozitif haberler yaşandığı kripto para biriminde e, farklı bir ivme yaratacaktır. X R P gibi başka bir altcoin'de de olabilir bu. Matic mesela, Matic de son zamanlarda şahlanan kripto para birimleri arasında yer alıyor ama tabii ki de anlaşmaları ve haber akışına bağlı. Ama o bahsettiğimiz yüz x'lerin geliyor olması için piyasaya para akıyor olması lazım.
Evet, çok bol para olması lazım değil mi?
E, şu an itibariyle ev-, evet bir para bolluğu olması lazım ki şu an aslında bu, e, küresel anlamda istenmeyen bir durum, enflasyon bu seviyelere ulaşmışken dolayısıyla yatırımcı bu dönem temkinli olacak. E, shitcoin dediğimiz, e, coinleri sepetine sokmayacak. E, majörler ve geleceği olan kripto para birimlerine tercih edecek. Sonrasında da boğayı, e, tekrar bekleyecek.
Evet, yirmi sekiz bin üç yüz on dört dolar. E, hafta sonuna girmeye yaklaşıyoruz. Sizin böyle hafta sonları totemleriniz var mıdır? Pazar dönüşleri vesaire Bitcoin'e ilgili. Sizde kesin kırp, sizde bir totem vardır e, Helin Hanım, öyle bir şey hissettim. Hani işlem yapmadan önce artık dişinize vurup böyle bir hani monitöre sonra gitmeler ya da sağ ayakta seans salonuna girmeler.
<laughs> Evet.
<laughs> Yapıyor musunuz bir şey? <laughs>
Yok, o kadar değil ama, e, piyasalar kapandıktan sonra kripto para piyasasının biraz daha rahatladığını düşünüyorum.
Hı.
Çünkü, e, o, o zaman, e, seans saatleri içinde olmuyor. Yani hisse senedi piyasasıyla bir karşılaştıracak olursak A B D endeksleriyle, e, pozitif korelasyonu olan bir, e, piyasadayız. Dolayısıyla oranın kapanması ve biraz daha A B D'nin sakinleşebiliyor olması, e, kriptoları hafta sonunda rahatlatıyor. Ama ekstra, evet, biraz, biraz daha piyasada kapanış yok, en azından kapa-, e, kapanıştan sonra biraz, e, zihnimizi dinliyoruz ama burada da şöyle bir durum var.
Kafamızı dinliyoruz diyorsunuz Amerika kapanınca. <laughs> Evet. Aynen.
İç dinamiklerde herhangi bir olay olursa bu sefer o, o durum direkt olarak fiyatlanıyor piyasada ve, e, biraz daha net bir görüntüyle sadece kripto para piyasasının dinamiğiyle aslında fiyatlamalar gerçekleştiği için hemen o, e, tarafa geçip ona bürünüp ona göre işlemler yapılıyor tabii ki.
E sizin piyasada böyle bir yükseliş olduğu zaman yorum çok oluyor ya, düşüş olduğu zaman yorum olmuyor. Yine gerçekten e, hani sözüm meclisten dışarı biliyorsunuz. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani hep böyle bir veryansın durumu var. Yani nerede işte diyorlar o analistler de niye konuşmuyorlar da ya da çıktığı zaman da işte çok fazla yorum görüyoruz, işte Bitcoin'e bir şey var. Hani böyle düştüğü zaman Bitcoin'den dolayı analiz vermekten korkuyor mu o fenomenler sizce?
E, sebebi şu olabilir.
Piyasacı mı değiller?
Şimdi
Yani onlar fenomen mi gerçekten de? Fenomen oldukları için hani piyasanın iki türlü çalıştığını kafaları basmıyor mu fenomenlerin?
Yok, şöyledir muhtemelen. <laughs> Şimdi ben genelde düşüşlerde konuşmayı mesela daha çok seven tarafım.
Hı hı.
Yükseliş olduğu zaman zaten e, bir şekilde e, medya algısı da o tarafa, sizi tenzih ediyorum. Biz çünkü sürekli yayın yapıyoruz e, sizinle.
Aynen. Bir de biz her gün rakam da veriyoruz Bitcoin'i zaten.
E, yani haftada iki gün, üç gün. <laughs> Evet, yani zaten biz sürekli düşüşte de yükselişte de birlikteyiz ama e, diğer kuruluşları göz önünde bulunduracak olursam yatırımcının ilgisi yükselişte daha canlı oluyor.
Aynen.
Daha çok merak ediyor. Mesela düştüğü zaman ya işte çok düştü hani dip seviyelerde denildiği zaman yatırımcı boğa piyasasına inanışını zaten kaybettiği için ayı piyasasında daha çok korkuya saplanıyor ve e, eğilim düşük oluyor. Dolayısıyla çıkıp çıkılıp konuşulduğu zaman da e, o kadar ilgi olmuyor.
Hmm.
E, fenomenlerin e,
Yatırımcı da yani birazcık düşü, düşü, düşüşü de pozitif olarak o zaman düşünsün. Hani bir şeyi almak istediği bir şeyi ben böyle düşünüyorum. Mesela şimdi koltuk bakıyorum da e, bin tane markaya <laughs> bakıyorum. Onların hepsini böyle spotçudan, şuradan, buradan ya da işte başka Bursa'daki e, özel mağazalardan hangisi en uyguna bulabilirsem diye bakıyorum ve o düşerse e, daha ucuza almış olacağım almak istediğim şeyi. Öyle baksınlar benim koltuk gibi.
iskontolu gibi geliyor o zaman.
Evet yani değil mi?
Evet.
on lira vereceğine beş lira verecek yani.
Evet, e, aslında mantık biraz bu şekilde işleyebilir. E, ama e, piyasa e, çok oynak olduğu için ve hala biraz güven kırıklığı olduğu için e, bu düşüşlerin daha da sertleşmesi yatırımcıda ekstra bir korku yaratıyor. Dolayısıyla e, boğaya geçişte ya da yükselişte e, çok fazla inanmıyor ve ayı piyasasında da piyasayı takip etmiyor. Benim uygulama silen arkadaşlarım var düşüş sırasında. Hani kalbim kaldırmıyor, ben bakmayacağım deyip direkt e, çıkıyor. Dolayısıyla ilgi az olunca çekilen e, videolar ya da yapılan analizler de azalıyor diye düşünüyorum. Biraz iyi niyetli bakmak istiyorum.
Evet.
Diğer taraftan e, yükselişte e, yapılmasının bir diğer sebebi evet ilgi ama yanı sıra bir analiz yapıyorsunuz. E, spot piyasaya da hitap etmeniz gerekiyor. Kaldıraçlı piyasaya da hitap etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yükseldiği sırada her iki piyasadaki yatırımcıyı da yakalayabiliyorsunuz. Şimdi spotta short açamıyorsunuz, ancak nakde dönüyorsunuz. E, selleyemiyorsunuz yani. Direkt e, alış yönüne geçiyorsunuz. Diğer taraftan he, koyduğunuz hedefe kolaylıkla ulaşabilir. Piyasada e, piyasaya giren fonlar var. E, daha tutarlı bir analiz yapmak isteyen kişi belki de sadece e, yükselişte eğiliyor olabilir. Bir diğer sebebi de budur muhtemelen.
Hı hı.
E, ama bu e, zaten bir dönem vardı Murat Bey. Hangi kripto parayı derseniz o kripto para birimi zaten yükseliyordu. Böyle bir gerçek vardı.
Evet. Aynen.
E, yani hiç bilinmemiş bir kripto para biriminin analizi öyleydi, öyleydi.
Öyle bir andı değil mi o? Yani Tarkan'ın ne ne koysa hit olduğu dönem gibi yani Kuzu Kuzu albümü gibi.
Gerçekten öyleydi.
Ne çıkarsa patlıyordu.
Sonra işte bu dudu olmadı ya da şu olmadı diye tartışıyorduk.
Gibi.
Bir çok kısa bir şey soracağım.
Son benzer biçimlerle, evet.
Aynen. Ee, bir dakikamız var yönetmenim. Bir, bir, bir otuz, daha da kısa hatta diyor yönetmenim. Bu Silicon Valley Bank'ta oluşan e, ambiyanstan dolayı birazcık altcoin'lere olan bakış açısında bir negatiflik var. Artık hani e, yukarıda Bitcoin gitse bile altcoin'lerin katılamadığı bir dönem de olabilir mi diye çok minik bir cevap lütfen.
Ee, önce Bitcoin'in doygunluğa ulaşması lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Altcoin'lere yani çok fazla dipte almadan e, ilk on, ilk on beş e, gö- gözetimimizde olabilir. En azından izleme listemizde olabilir. E, bu noktada biraz önce saydığım kripto para birimi Ethereum, Matic, Fantom bir, e, bir ara güzel gidiyordu. Hala e, umut var. X R P dava süreci çözülmeye başlanıyor. Hemen alalım değil. Asıl mesele dava çözüldükten sonra e, yaşanacak.
Hı hı.
Bunu da e, söylemeden geçmeyeyim. E, ama diğer tarafta yatırımcı algısı şu an itibariyle pozitif. E, Bitcoin'de yirmi sekiz bin sekiz yüz önemli, Ethereum'da bin sekiz yüz yirmi önemli. Akşama doğru satış baskısı artabilir. Bu da e, bankacılık krizinin çözülmeye başlanıyor algısının, e, şimdi A B D'deki endeksleri de takip etmek lazım.
Evet.
E, açılıştan sonraki fiyatlama çünkü önemli olacak. E, diğer taraftan dediğim gibi e, Fantom'a, Matic'e bu, bu, buralara bakabiliriz.
Hı. Not aldım vallahi. Eğer düşerlerse sosyal medyadan arkadaş değiliz artık Helin Hanım, söyleyeyim.
E, düşebilir, bir miktar gevşeyebilir.
<laughs> O arkadaşlar <laughs> hemen Instagram'dan unfollow <laughs> eşinizi ve sizi.
Bugünü, bugünü, şey, <laughs> bugünü unutmayalım.
Şaka bir yana. Ee, son postumu da be- beğenirsiniz o zaman, yayın bitiyor. <laughs> Teşekkür ederiz efendim.
Tabii ki. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın. Helin Çelik'le konuştuk.
Ne demek.
Yarın tekrar görüşelim.